Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Berkay. Bugün sizlerle Roblox oynayacağız. Kaf kafam görünmüyor şu Game Turbo'dan dolayı sürekli ya. Bu arada arkadaşlar oyun Türkçe oldu. Kolay obby oynayacağız bugün sizlerle birlikte. Tabi telefonla oynadığım için zorlanabilirim arkadaşlar. Beni oyuna attı. Karakterim <laughs> yakıyor arkadaşlar. Ya bir kamera beni düzgün çeker misin? En iyisi kamera olması. Allah. Heh. Karakter yakıyor. Bir kafasına bakın şunu. Bana bak Rutmiller. Sen niye? Ya ba- bana bakabilir misin? Kameraya bak. Ya kameraya bak. Heh. Sen niye bir yerin boyalı bir yerin boyalı değilse boş ver. Herhalde internet yok arkadaşlar. Ay bu adamın niye... Bu bu tip ne abi? Manifest böyle olmamalıydı. Neyse devam edelim. Kamerayı açmayacağım Allah bismillah. Koş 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 koş. Arada zıplayalım. Bu arada arkadaşlar Roblox'ta Robux'um yok, haberiniz olsun. Robux'suz oynuyorum. Karakteri değiştir. Önceden daha güzeldi karakter. Robot yaptım. Bir reset çekeyim. Bu karakter niye böyle kaldı? Cidden bunun kafası ve sırtı boyalı değil. Bu botlar ne oluyor? Kendi kendine zıplıyor bu karakter. Allah, bu internet gitti galiba. Devam edelim. Ünlem işaretlerine girmeyeceğiz. Ben bu level altmış beş midir, altmış yedi midir? altmış sekiz al. Neyse checkpoint'i aldık. Evet. altmış sekiz midir? altmış dokuz mudur bilmem. Arkadaşlar birazcık hastayım, burnum akabilir ama sizin için gene de video çekiyorum. Allah bismillah. Yetersiz Robux. Bakın Robux'um yok. Rutmil dört. Heh. Aa geldi boyalı. Boyanmış. Biz doğru yerden gidiyoruz değil mi? Bir dakika. Rutmil dört. Şöyle bakalım. Burada da düz yürürüz. Kolay bir oynuyoruz ama telefonda zor oldu gibi. Abi burada dümdüz gidersin. Şş, birader şeytan mısın sen? Tövbe estağfurullah. Ben blogaya bak bakmam. Yok olan blok bu. Evet, yok olan blok, o yüzden <laughs> hızlı hızlı gidelim.
Daha da hızlı olalım. Hızlı hızlı zıpla. Ha, bombe koymuşlar yere, yani bomba. Bomba değil aslında, yürüyücü blok. Ben ama ona bomba demek istiyorum. Kendisi gitmiyormuş. Ben hızlı gidiyor sandım ya. Ya bunlar niye bazı oyuncular burada kalıyor? Burası bebek işi. Bilmem ama galiba internetleri çekmiyor. Reset mi çekti kız? Evet, reset çekmiş. Ya reset çekti ya da çekmedi. Şimdi şöyle bakalım. Ha, <laughs> basmışım bile. Ya göremiyorum ki. Ha. Gene doğru. Ha, bu. Roblox hilesi. Sağ klik yapamam. Ama ha, şimdi Dacia gibi gideceğiz. Yo, gitmiyoruz. Ben de bunu hızlandırıcı sandım ya. Zıpla, zıpla, zıpla. Allah. Sen niye hala? Allah'ım. Yarım insan yarı robot. İlla çapraz mı yürüyeceğiz? Bu arada hepinize geçmiş olsun arkadaşlar. Mutluluk sınavı. Eğer giden, gidenlere geçmiş olsun. Ya işiniz bit- düşüyorduk ha. Burası da çok kolay. Lan zıplamadı. Ya Roblox. Ya zıpla Allah için. Ben bunu tekte geçmiştim. Geç. yirmi beş. Oyun. Se bir no. İyi de ben lazere basmadım. Konuşmayı unuttum oyunu hile. Tamam, burada bastım. Robot parçaları ayrıldı.
Tövbe. Neredeyse basıyordum. Oyunun sesi şimdi çok oldu. Hı, bu ya sadece arkam kaldı ya. Arkam niye boyanmamış? Zıplaya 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 zıplaya. Ha, bu kendisi zıplıyormuş. Aa, böyle daha heyecanlı. Zıpla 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 zıpla. Buradan yürüyerek de geçebiliriz. Yok, vazgeçtim. En son düşeceğiz, ben biliyorum. Hep öyle bir. Ya şaka yapayım dedim. İşe yaramadı. Bunu ölen var ya, noob'dur. Ben şaka yapacaktım. Aşama çok kötü bir yerdeyiz ama ben hemen geçeyim bu aşamayı. Troll bir aşama. Lan zıp zıpla. Ben iç kameraya geçiyorum. Ya ben illa üstünden mi geçeceğim ya? Ah. Burada dış kamera olma. Öyle. Rutmilla cidden sen çok beceriksiz olmuşsun. <laughs> Robot oldu da. Lan zıpla zıpla. Bir de bana tip tip bakıyor ya. Ya <laughs> Allah'ım. otuz üçte mi bırakalım yoksa? Allah'ım zıpla zıpla Robux. Zıplama tuşunu niye bu? Ha sonunda ya. Allah'ım şuracıkta düşersem çıldırır. Hiç kamera değil. Böyle oynayalım. Gene düz gitmelik bir yer. Arkadaşlar ben bilgisayarda Roblox oynasam daha kolay yapardım. Ama ah be. Bu kız hala orada. Ee, bu, bu karakteri hatırlayanınız var mı? Şöyle göstereyim. Tabi gösterebilirsem. O karakter olduğu yerde duruyor. Hayır. Demiştim ya. Euzubillah, tövbe tövbe demiştim ya işte. Bak bak. Bakın göstereyim şimdi size, daha net görürsünüz. Ya gene gösteremiyorum.
Ha, şimdi gösterebilirim. Gene gösteremiyorum arkadaşlar. Şaka gibi. Tamam, burası. Tö. İyi de ben ona basmadım. Ya arkadaşlar galiba oyun hileli. Tamam, burası boş. Burası. Aa, artık şu karakteri hatırlayanınız var mı? Heh. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe demiştik ya. O da beni hatırladı kesin. Zıpla zıpla gene bloklar siliniyor. Aa, kaçın. Vıy vıy. Yuppi yup. Birazcık. Galiba bizim karakter birazcık beceriksiz arkadaşlar. Zıpla, ah solda. Hadi hadi. Aklıma dost şarkısı geliyor ya. Asansörlerde bekleme sesi var ya arkadaşlar. Video çekiyor. Bu arada arkadaşlar elli abone olmamıza çok az kaldı. Allah izin verirse canlı yayın başlatacağım. Bazen bana soru soruluyor. kırk dokuzuncu aşamadayız. yüz otuz aşamalı ve yarıladık neredeyse oyunu. Yet, e, seksene gelelim. Yarısından fazlasını bitirmiş oluruz. elli aşamamız kalır. Evet. Bazen lütfen yorumlara bir, bir kötü bir laf yazmayın arkadaşlar.
Al. Ya zıplamıyor karakter. Ben bu oyunu bitirecek karakter değil. Ya illa zıplamamamız mı lazım ya? Ya he, galiba zıp karakteri kalkanı korumasız. Bu oyunda kalkan korumuyor arkadaşlar. elli üçüncü aşama. Ya şu hatırlıyor musunuz? O da şu şey var ya. Neydi? Gökkuşağı yolu. İşte orada on dokuzuncu aşamadaydık. Şimdi elli dördüncü aşamadayız. Ben oyunun sonu merak ettim. Sona gelememiştim. Allah. Bu arada arkadaşlar Doors telefonla oynanmaz, tabletle de oynanmaz. Ya illa ayakla mı gideceğiz? Tipsiz karakterimle. Rutbi Kral altı yani kuzenim bunu görseydi komik derdi. Ya bu beyazlara değeceğiz, evet, ölüyoruz. O zaman yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Ah, en sinir olduğum bölüm geldi. Aa, düşüyordum. Çok korktum. Ha, ha tekte geçtik normalde ben bir beş bir bir beş on kere denemişimdir. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bir, bize bak Rutbil. E, Rutbil diyorum. Rutbil dört. Heh. Bu videoyu da burada sonlandıralım. Şunu taşıyamıyor muyum ben? Hoşça kalın ve ya gitme, bay bay.